Yine bir sabah. Hemen kıyafetlerimi giyeyim. Oh, saat geç olmuş ya. Ay. Şu,
Çağdaş bize yaklaş.
ee, hemen şu kıyafetlerimi değiştireyim. Diamond'a gerek yok. Onlar takım elbiselerim benim. He, şunu alalım be. Ay, gerek yok buna. Tahta bıçak yeter. Ağzı çaldı. Okulun sesini duyabiliyorum. Okula gidelim. Hemen. Koş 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 koş. Aa, fakir de gidiyor. Ne kadar fakir ya. Of, hiç acım ya.
Hocam geldim ben.
Aa.
Tamam.
Hocam ben kitaplarımı burada unutmuşum da sandığın içinde ya.
Tamam.
Tamam ben şuradan alayım be. Heh. İki tane kitabım var.
Hocam günaydın.
Bir mat...
Hocam günaydın.
Günaydın çocuğum. Vurma arkadaşına.
Evet hocam. Dersimiz fen.
Evet çocuklar sen.
Fen dersimiz.
Kaan gel çocuğum.
Tamam öğretmenim.
Aslında size tek anlatmak istediğim bir şey.
Hocam bak bende ne var.
Size bir bilgi vereceğim. Şimdi Ali sen de gel çocuğum.
Geliyorum. Ah, bıçağı göster. Geldim hocam.
Şimdi bu çocukla ikisinin arasındaki fark ne?
Ee, hocam bu biraz fakir. Ben ise çok zenginim.
Hayır. Ben hiç fark, hiç fark. Çocuğum o değil. Bakın. Mesela bu arkadaşımızın içi fakir ama içi çok temiz. Bu arkadaşımızın zengin ama içi kirli olabilir.
Oo! Hocam fen dersimiz.
Hocam.
Neyse.
Hocam sınıfta koşuyor arkadaşımız.
Aa, sana buradan bir headshot çekelim.
Otur yerine.
Tamam hocam ben de.
Evet hocam.
Yürümekte kullandığımız şey ne? Yani böyle vücudumuzun bir parçası olan şey ne?
Hocam hocam.
Çocuğum Ali
Hocam e, yürümekte kullanılan e, iskelettir.
yanlış bildi. Sen
Eklemdir hocam.
hayır bilemediniz. Ayaklar çocuklar. Ben her yeri sormuyorum. Yürümekte kullandığım şey diyorum.
Hocam yanlışlıkla oldu.
Videoyu kapa, videoyu kapa, videoyu kapa.
Kapatabilir.
Ay.
Çalış kapatabilir miyim?
Hocam yanlışlıkla oldu lütfen.
Şimdi.
Neyse. Ay. Aa, zil çaldı.
Teneffüs.
Ee, ezik fakir.
Ya gel.
Ne?
Kötü çocuk.
Ah.
Kanka.
Kanka efendim.
Benim benim iPhone yedim var.
Oha. Benim de iPhone on beşim var.
Of.
Kanka hava kanka ne şekil yapıyorsun yani, benim babam karne hediyesi bana iPhone yirmi beş alacak.
Of ya, keşke benim de olsa bir iPhone'um.
Ha. Bu kimin fısıldaması sence?
Fakir ya bu.
Aynen fakirin fısıldaması.
Gel şunu dövelim biraz.
Hayır ya. Ha.
Bıçak çekeyim.
Bak çekil, sopam var.
Bıçak çekme kanka, cinayet işlemiş olsun. Bıçak çekme.
Ya ağzını burnunu da.
Dövek şunu sadece.
Senin ağzını burnunu. Fakir.
<laughs>
Tamam elleme, bırak evine gitsin.
Aynen. O okula kaçtı. <laughs>
Vah vah vah.
Vah vah vah.
Olamaz. Kaçmam gerek.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Fakir kaçıyor. Ha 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 ha. Fakir kaçıyor. Oh, bugün ne güzel cumartesi. Aa, fakir ne yapıyor acaba? Şuna bakayım hemen. Aa fakir. Ne yapıyorsun?
Yiğit.
Aa fakir. Fakir gel buraya.
Ha?
Fakir döveceğim seni. Aa. Fakir gel buraya.
Baba beni dövüyor.
Şşş, sen kimsin? Çocuğumu niye dövüyorsun? Terbiyesiz.
Evime kaçacağım.
Ah.
Baba.
Çocuğum sen iyi misin?
İyiyim de kapıyı kilitledi.
Bu eve pencere yaptırmalıyım hemen.
Bence de.
Ah ah.
Baba
Tamam.
Ha, ne yapacağım acaba?
Tamam çocuğum, yemeğin var mı?
yok şu an baba.
Ah, kurtuldum.
Bakkaldan bir tane şeker alsam.
Hemen ben bakkala gitmeliyim.
Bakkalda da daha stok gelmedi.
Hemen bakkala gideyim, bir şey alacağım.
Tamam.
Yemeğim yok. Acıktım biraz.
Ya ben okula gideceğim neydi?
Sen
Baba ben okulda daha çalışacağım biraz.
Ah, bakkalcı amca inşallah unutmuştur. Biraz Alzheimer burada. Hey bakkal.
sen niye buradasın yine?
Bakkalcı amca bir şey al alacaktım.
Git, seni buraya almıyorum. Sen zenginsin. Zenginler fakirlerin bakkalına gelmez.
Bakkalcı amcayı şizofren sanıp.
Gel buraya.
Çocuğum gel.
Bakkalcı amcayı şizofren yap şizofren sandım.
Çocuğum gel.
Aa.
Yapma. Seni polise şikayet edeceğim.
Lütfen polise şikayet etmeyin. Lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen.
Örümcek.
Tamam gel çocuğum. Gel.
Bakkala gelip bir şey alabilir miyim amca?
Stok gelmedi.
Amca geliyorum.
Stok gelmedi.
Of. Amca da şizofrendi. Şizofren sandığını, şizofren olduğunu sanıyordum.
Baba. Baba ben neydi okulda birazcık e, ders çalışacağım.
Tamam.
Ne güzel amca şizofren olacaktı. Hmm, değilmiş. Neyse böyle olmakla olmaz. Biz biraz uzanayım. Belki amca unutur. Ay biraz dinlenim. Oh! Dinlenmişim be. Oo, yağmur yağıyor. Ah! Hmm, Rüstem amcadan özür dileme zamanı geldi. Ay Ahmet amca işte. Hep şu adamın ismini karıştırıyorum. Ahmet amca lütfen beni affet. Bir daha vurmayacağım. Lütfen beni affet. Af.
Sen ne yüzle geliyorsun benim bakkalıma? Sadece bakkaldan alışveriş yapmana izin veririm.
Tamam Ahmet amca, hemen paramı alıp geliyorum.
Baba bir şey diyeceğim. Ee, ben neydi çalıştım. Ee, e, bana verecek bir şeyin var mı yani? Okulda kullanabileceğim.
Çocuğum dört ay çalış, çalışarak sana bu hediyeyi, hediyeyi aldım.
Çok sağ ol baba. Demir bıçak.
Kendini koruman için aldım bunu.
Tamam baba.
Şey Ahmet amca geldim.
Ne istiyorsun?
Bu sandıkta mı var yiyecekler?
Sandıklar, sandıklarda yok şu an.
O çöp. Sat.
Aa,
Ben stoklar geldiğinde sana söyle, stoklar geldiğinde size söyleyeceğim.
Onda da yok.
aa burada biraz et varmış.
Aa evet. Ama bunlar çürüdü çürüyecek zaten.
Tam o zaman almam bir anlamı yok.
Hayır yani alırsan üç gün içinde yemen lazım.
O, o zaman olmaz. Yenisi gelsin.
Tamam yenisini getirir.
Tamam. Siz getirin. Ben bir evime gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet amca kolay gelsin.
Baba bir şey diyeceğim.
<coughs> Kolaysa başına gelsin.
Aa, Ahmet amca bana laf soktu. Neyse ya.
Baba.
Ay. Neyse. Yarını beklemeliyim sanırım.
Ay. Biraz dinlenim ya.
Baba ben bana su verir misin?
Sanırım Ahmet amcaya sorayım ben.
Su da mı yok?
Sen
Oh. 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 Ahmet amca geldi mi yeni şeyler?
Evet geldi. Ama bu chestlere koymadım daha. Yeni yeni şeyler burada.
Nerede?
Ne istiyorsun?
Nerede?
Ben de ben de.
Ahmet amca bana on beş tane et ver. on da patates ver.
on beş tane.
Et.
Bir de ne istedin?
on tane de patates ver.
Baba hesabı ben yaparım.
Yap çocuğum. Hemen veriyorum. Patatesimiz, patatesimiz bitmiş. Size e, fırında patates var sadece. Onu verelim mi?
Evet olur.
Kaç tane istemiştiniz?
on tane.
Hemen. Bu
Borcunuz on beş e, elmas.
aynen bu on beş elmas.
Tamam. Alayım ben onları.
Buyurun.
Heh.
İstediğiniz bunlar da değil mi?
Evet. Bu patatesim. Bir de etim.
Verin on beş tane elmas.
E, kutuya koyabilirsiniz on beş.
Lütfen bunu, lütfen bunu kabul edin. Çocuğunuza vurduğum için özür dilerim. Lütfen parayı kabul edin.
Bunu kabul edemem.
Neden?
Ben sana on beş elmas verdim. Sen bana altmış dört tane elmas.
Bari kırk olsun. Neden?
Satılıkların içine paranızı koyuyorum.
Tamam. on beş tane değil mi? Hmm, evime gidin ben. Aa gece olmuş. Ahmet amca siz evinize gidin artık. Gece olmuş. Ahmet amca.
Ahmet amca, ay, baba niye niye parayı kabul etmedin?
Çocuğum o onun parası. Bizim paramız değil.
Aa, Ahmet amca siz pasta satıyor muydunuz?
Tamam. Satıyorum ama bu süslük gösteriş pasta gelecektir. Daha söylemedim.
Tamam. O zaman Ahmet amca ben evime gidip uyuyayım.
Pasta geldiğinde sana söylerim çocuğum.
Tamam. Ben evime gidip uyuyayım. Siz geç oldu zaten, bu saatte kapatırsınız dükkanı. Ben evime gidiyorum.
Baba biz de gidelim o zaman.
Aa. Hmm. Hemen evime gideyim. Ay şu yatağıma yatayım ben.
Uykum kaçtı. Neyse uyuyorum şimdi. Aa, sabah oldu. Yippee. Ay geç saat oldu ya. Hemen uyuyayım ben biraz ya.
Baba bence ne yapalım?
Ay. Uyuyayım bari birazcık. Ay. Ah. Acaba Ahmet amca uyudu mu? Kesin uyumuştur. Ben neyse ben uyuyayım be. Ya, ay. Bu ses de ne? Kesin fare dolaşıyordur dışarıda. Neyse artık uyumam lazım. Sabah geç kalırım işe. Hmm. Ay. Oy uyuyorum hala. Ay. Oy uykum, uykum kaçtı benim. Ay. Kalkayım ben bir. Mutfağa gideyim su içeyim ya. Ah. Aa, bu toprak sesi nerede? Aa, neyse. Ben bir çıkayım ya. Hmm. Kim dolaşıyor dışarıda? Nerede bunlar? Biri var, kesin hırsız girdi. Ah. Ahmet amca niye yok? Ahmet amca, Ahmet amca. Ahmet amca? Neden yoksun? Ahmet amca. Neyse ben şunları bir bulayım ya. Ah, ah, burada biri var. Ahmet amca. Siz hırsızsınız. Sizden beklenmedik şey.
Özür dileriz çocuğum. Çok fakir.
Olamaz.
Özür biz